Merhabalar, ben Doctor. 21 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık 2 senedir yayın açıyorum. Yayın açmayı seviyorum ve gelişmek için de çaba gösteriyorum. Yayınlarımda sevdiğim oyunları oynuyorum. PUBG, LoL, Valorant, Risk, Pummel Party, Among Us, Fall Guys ve benzeri birçok oyunu oynuyorum. Yayın dışındaki artan vaktimde de Discord sunucumda izleyicilerimle vakit geçirmeye, yeni insanlar tanımaya çalışıyorum. O zaman lafı fazla uzatmadan yayınlarımdan size birkaç kesiti izleteyim.
Dakika. Bakıyordu artık oradan da bakmayacağını düşünüyorum.
Arbalet!
Sen ne yedin?
Arbalet!
Güzel.
Kafamda ok var. Kafamda ok var, yardım edin.
<laughs>
Draven'a bak, Draven'ı izle, Draven'ı izle, Draven'ı izle. Allah'ını seven Draven'ı izlesin. <laughs> Gel buraya. Gel. Tamam.
Helal oğlum, helal.
Yapaydım, meditasyon yapaydım. Ana, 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 ana. Düştü. Oy! <laughs> Kendine çok iyi bak kankam. Ay! <laughs> Ay! Düşürdüm direkt. Ay! Ay! O çok kötü. Çok Efe. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Turnuvaya girmiyoruz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Kapat.
Kapat. Kapat.